Evet, Trabzonspor kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi çeyrek finalde rakibimiz Newcastle United oldu. Ee, bakalım Newcastle United'ı geçip e, yarı finale yükselebilecek miyiz Avrupa Ligi'nde, hep birlikte göreceğiz. Akabinde Eyüpspor'la lig maçımız var. Ee, bir de Galatasaray'la Türkiye Kupası maçımız var. Bakalım bu maçları da geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsınız, hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi Newcastle'la oynayacağız. Bakalım Newcastle'ı geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başladık. Ee, bakalım kazanabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, hızlı başladık bakalım. Buradan avantajlı dönmemiz gerekiyor. Çünkü deplasmanda işimiz bir hayli zorlaşacak. Malheiro, Malheiro. Şimdi Başar vurdu, gol bir sıfır. Başar Önal bir sıfır öne geçtik. Evet, ikinci yarıya geçtik şimdi. Bakalım ikinci yarıda bizi neler bekliyor. Şimdi Malheiro. Penaltı Orsolini. Evet, penaltı noktasını gösteriyor hakem. Topun başına Sabitzer var. Sabitzer iki sıfır. Çok iyi. Çok iyi, iki sıfır öne geçtik. Evet, oyuncu değişikliklerini yapalım. Zubkov oyuna girsin. Onun dışında Batista Mendy çok kötü. Batagov'u oyuna alalım. Şimdi Zubkov, Başar. Yapma bunu Başar. Heh. Heh, kaptık. Şimdi Başar, Laporte, Uğurcan, Serdar, Malheiro, Zubkov, Alexander Pulo. Alexander Pulo yine penaltı. Yine penaltı, yine penaltı. Topun başına Sabitzer var yine. üç sıfır Sabitzer. Penaltılarla coşuyoruz. Evet, penaltılarla coştuk resmen. üç sıfırı bulduk.
Şimdi Zubkov. Haydi dört gelir mi? Gelmedi. Beto kaçırdı. Pop kurtardı. Uğurcan. Laporte. Laporte. Şimdi Alexander Pulo. Malheiro. Zubkov kaçırdı. Zubkov. Trippier. Şimdi Malheiro çok iyi. Willock. Botman. Djiku. Ay, Djiku oraya mı gitmiş? Gnonto. Sakın gol yemeyelim. Of, yedik ya. Alexander Isak golü atıyor son dakika. Neyse, avantajlı skor bizde en azından. Ee, bakalım rövanşta inşallah bu skoru koruruz. Yani bu skoru korumamız gerekiyor zaten. Hani rehavete kapılmadan bu skoru korumamız lazım. Yani rö-, rövanş maçında full konsantre, e, devam etmemiz gerekiyor. Bu maçı kazandık ama e, İngiltere'deki maçı kaybedebiliriz. O yüzden e, full konsantre olmamız gerekiyor. Evet, şimdi Eyüpspor'a karşı oynayacağız. Burada biraz rotasyona gittik. Bakalım Eyüpspor'u geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başladık. Bakalım Trabzonspor Eyüp'ü geçebilecek mi? Liderlik koltuğumuzu koruyabilecek miyiz? Mehmet Çam. Uuu, Laporte. bir sıfıra geçtik. Aha. Serdar. Laporte. Laporte gidiyor. Laporte. Şimdi Batagov. Taha. Tekrar Batagov. Şimdi Laporte tekrar Badu. Sabitzer, Mehmet Aydın, Zubkov, Nurullah kurtardı. Evet, ikinci yere geçtik şimdi. Mehmet Çam kaçırdık. Penaltı noktasını gösteriyor. Banza'ya attırırlar diyecektim ama kim atıyor? Sabitzer var. Sabitzer. iki sıfır oldu. Şimdi Sesler. Aman ha. Çok iyi. Taha. Laporte. Muhammed Çam. Laporte tekrar. Batagov. Taha Batagov. Şimdi Serdar. Çok güzel. Zubkov. Banza. üç sıfır. Simon Banza üç sıfır yaptı. Helal olsun. Espino. Hadi aferin.
Sesler aman üç bir oldu. Cengiz. Cengiz Sekkar, uf çok iyi. Offside. Evet, maçı üç bir kazanıyoruz bu arada. Aferin çocuklar. Böyle devam. Evet. üç bir kazandık. Tebrik ediyoruz. Zirveye dört maç kaldı. Bakalım. dört maçtan da on iki puan toplamak istiyoruz. Haydi bakalım çocuklar. Göreyim sizi. Evet, şimdi rövanş müsabakasına geçtik. Bakalım rövanşı kazanabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başladık. Başarılar Trabzonspor. Evet, bu turu geçip artık yarı finale yükselmek istiyoruz. Djiku, Tonali, Botman, Terney. Şimdi Uğurcan kurtardı. Malheiro, Sabitzer, Başar. Başar kaçırdı Başar. Mendes. Gnonto, uy, Uğurcan. Çok iyi kurtarışlar izliyoruz Uğurcan'dan. Aferin Beto. Şimdi Şimdi bir gol yersek tehlike çanları çalabilir. Bu dakikalarda yemememiz lazım. Aman aman vurdurtmayın. Çok iyi, çok iyi. Eren, o faul var. Kırmızı. Kırmızı çıktı. Tonali'ye kırmızı çıktı. Çok iyi. Tonali'ye kırmızı çıktı. on kişi kaldı Newcastle. Şu iki kanatı değiştirelim bu arada. Evet, şöyle oynayabiliriz. Şimdi sarı kart gördü gerçi. Onun yerine Mustafa sen gelir bakalım. Şöyle oynayalım ikinci yarıya. Cengiz ortası. Zubkova gelmeden Mustafa, Cengiz. Cengiz'den Mustafa. Penaltı. Yine penaltı. Yine penaltı. Yine penaltı. Topun başında yine Sabitzer var. Sabitzer yine atıyor. Yine atıyor. bir sıfır öne geçiyor Trabzonspor. Mustafa. Haydi Mustafa. Ah be, kaçırdık be. Trippier. Trippier, Guimarães, Terney. bir bir.
Şimdi Malheiro, Alexander Pulo. Alexander Pulo kaçırdı. Hemen bu oyuncu değişikliği yapmamız lazım. Simon Banza oyuna girecek. Ee, Serdar Saatçı'nın yerine de Batagov bu arada oyuna girecek. Konto Trippier. Otman. Of, bu nedir ya? Offside bence. Gol geçerli mi? Şaka mı yapıyorsunuz siz? Al. Ya hakem yemin ediyorum sattın mı bizi ya hemen ya. Of, kesin üç bir bitirip uzatacak maçı ha. üç bir bitirip uzatacak. Ondan sonra da Newcastle bir üst uzatmada ya da penaltıda hemen tak öne geçecek. Kesin bak ona yaptırtacak. Kesin kesin. Aha da şuraya yazıyorum. Aa, yapmadı. <laughs> İyi. İyi neyse kazandık en azından ya. Ama bayağı bir sinirlendirdiler ya. Barbosa'nın golünü veriyorlar. Bizim Batagov'un golünü vermiyorlar ya. Olacak şey değil. Neyse en azından maçı kazandık yani. Bakalım yani de. Bakalım yarı finalde rakibimiz kim olacak bakalım. Yarı finalde Lazio, Frankfurt, Brighton kaldı. Yani bu rakipler de zor rakipler yani baktığın zaman. Evet, şimdi Galatasaray'a karşı Türkiye Kupası'nda maçımız var. Bakalım Galatasaray'ı geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başladık. Başarılar Trabzonspor. Orsolini. Serdar Berke kurtardı. Şimdi Başar. Başar. Alexandropoulos. Beto vurdu, gol bir sıfır. Oo, penaltı. Orsolini. Orsolini kaçırdı Berke. Eren. Ahmet Çam. Başar. Başar vurdu, gol iki sıfır. Eren. Laporte. Mendy. Serdar. Malheiro.
Beto. Beto. Uf. Kaçırdı. Ulan bu ne ya? İki penaltıyı da kurtardı Berke ya. Ama iki sıfır öndeyiz en azından. Laporte. Mehmet Çam. Alexander Pulo. Şimdi Laporte tekrar. Alexander Pulo. Malheiro. Malheiro. Eren. Hadi be. Öf, kaçırdık. Yunus. Torreira. Uf. Batuhan Töre. iki bir yaptı. Yelert. Yunus. Aman dikkat. Topun başına Sabitzer var. Haydi Sabitzer. Güzel bir gol bekliyoruz. Berke kurtardı. Berke maçın yıldızı olabilir bu arada. Çünkü iki penaltı falan, iki tane penaltı kurtardı. Bir de bir sürü kurtardığı şut var. Baktığımız zaman Berke zaten dokuz nokta dört ile oynamış yani. Hani farkı önledi diyebiliriz Berke için. Biz de tabii maçı kazanmasını da bildik. Tebrik ediyoruz. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.